1951 yılında Akçakent'te doğmuş. Babasını 53'te bir aile kavgasında cinayetten kurban vermiş. Cinayet sonucu vefat etmiş. Annesini 65 yılında kaybetmiş, vefat etmiş. İki erkek, bir kızdan birisiyim. Şimdiki Uluırmak gazetesi o zaman şeydeydi, İlhami Perek'teydi, belediye çıkartıyordu o zaman. Belediye başkanı Taki Tatlıpınar'dı. Belediye çıkartıyordu, belediyenin bünyesinde çıkıyordu. Orada biz sıkıntılar yaşamışlar. Pazarlığını Ankara Aksaray Barosu'nda yapmışlar. En son o aşamanın sonunda bana geldiler böyle bir. Tamam dedim ben, yani güvendiğim için Ali Rıza Bey'e tamam dedim. Biz bu aşamada ben dükkanı kapatmak zorunda kaldım. Ayakkabı dükkanını kapattım. Gittik gazeteyi 80 TL'ye o zaman 80 TL şeyinde İlhami Perek'ten gazeteyi devraldık. 79'un 11. ayın 4'ünde. Ondan sonra matbaamız yoktu. Kira olarak kirada bir matbaada bastırıyorduk gazeteyi. İşte belli bir o zamanki matbaa, şimdiki eski Kemal Polat'ın orada bir büyük bina var. Eski atıl durulan bir bina var. Onun altındaydı. Biz orada bir arkadaşın matbaası varmış. Ben tanımıyorum arkadaşı. Ali Rıza Bey'in tanıdığıymış. Biz dedi burada gazete çıkartacağız. Tamam, biz kiralık matbaada gazeteyi bastırıyoruz. Ancak o zaman dönemde Aksaray'da sağ sol şeyi çok farklıydı. Yani Aksaray'da ülkücülerin çok yoğun olduğu bir il. Evet, Aksaray ikiye bölünmüştü. İşte Yeşil Köşe'de ülkücüler, işte bu Mehmet Şişman Nişanı, bilmem bu tarafında da solcular orayı kurtarılmış bölge olarak ilan etmişlerdi. Tabii ki ben o konuda çok fazla şey değilim, yani böyle aktif değilim. Biz gazeteyi orada devam ettiriyoruz. Basmaya başladık, çıkartmaya başlayınca aradan 1-3 ay geçtikten sonra adam geldi, matbaacı, gazeteci, kiraladığımız Saadettin Altın diye şu anda vefat etti, Allah rahmet eylesin. O geldi, dedi ki arkadaş biz gazeteyi şey yapamayız, basmayacağız. Neden? Beni ölümle tehdit ediyorlar. Yani ben satamam, biz basamayacağız. Ne yapalım, ne yapalım? Olmadı. Ben dükkanı dağıttım. Ali Rıza Bey'i çağırdım. Ali Rıza Bey, Ali Rıza Bey dedim. Böyle. Ali Rıza dedi ki git Ankara'ya git, bir matbaa makineye kur. Şey yapalım. Gazeteyi dağıttırmıyorlar. Gazeteyi eleman buluyoruz, dağıtıcı yok, sokakta elemanı, dağıtıcıyı tutuyorlar, dövüyorlar, gazeteyi yakıyorlar. Bizim gazeteye bomba, ünlü pasajındaydım o zaman, bomba attılar. Bomba.
Attılar. Tabii ki o zaman emniyet teşkilatı ikiye bölünmüştü. Emniyette bir polder vardı, bir pol bir vardı. Polisin. Yani pol bir ülkücüleri destekliyor, polder solcuları destekliyor. Bundan ben yaşayan birisiyim, bir anan yaşayan birisiyim. Biz mahkemeye müracaat ettiysek de işte suçluların bulunmasını için talepte bulunmamıza rağmen ta ne zaman bulundu? 12 Eylül olduktan sonra bombayı atan şahıs yakalandı. Şahısı buldular.